Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayımlanan valilik kararnamesiyle Vali Mülkiye Başmüfettişliği görevine getirilen Ahmet Ümit Bolu'ya veda etti. Uğurlama törenine Vali Yardımcısı İlhan Turgut, Bolu Belediye Başkan Yardımcısı Ahmet Yılmaz, Bolu İdare Mahkemesi Başkanı Turgut Delal, İl Emniyet Müdürü Saadettin Aksoy, İl Jandarma Komutanı Jandarma Kıdemli Albay Haluk Saygılı, Kurum Müdürleri, Bolu T S O Başkanı Türker Ateş, S T K Başkanları, muhtarlar ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Eyvallah. Eyvallah. Sayın Başkanım, sağ olun.
Valilik bahçesinde düzenlenen törende Ahmet Ümit ve eşi Şengül Ümit ile vedalaşmak isteyenler uzun kuyruklar oluşturdu. Törenin ardından kararnameyle Vali Mülkiye Başmüfettişliği görevine getirilen Ahmet Ümit Bolu'dan gözyaşlarıyla ayrıldı. Valilik önündeki törende yaptığı konuşmada Ümit, her işin bir nihayetinin olduğunu belirtti.
Neticede her işin bir bidayeti, bir de nihayeti var. Bidayetini altı Kasım'da yapmıştık, nihayetinde bugün yapıyoruz. Bolu Valiliği görevimiz bitti. Ee, Sayın Bakanımıza, bakanlarımıza, Cumhurbaşkanımıza, üzerimizde emeği, emeği olan bütün büyüklerimize buradan selamlarımızı, saygılarımızı, hürmetlerimizi arz ediyoruz.
Ümit, yaklaşık dört yıldır Bolu'da görev yaptığını da anımsatarak şahsının ve ailesinin hafızasında Bolu ve Bolulu hemşerilerini hep güzel anılarla ve hayırla yad edeceklerini söyledi.
Hak namına, hukuk namına, insanlık ekseninde, sevgi ve saygı ekseninde görevimizi yapmaya gayret ettik. Niyetimiz buydu, amacımız buydu. Bütün kurumlarımızda hiçbir tereddütümüz, sıkıntımız olmadı elhamdülillah. Bu vesileyle ben adliyemizden jandarmamıza, askerlik şubemizden Milli Eğitim Müdürlüğümüze, sağlık teşkilatımızdan efendim P T T'mize, aklınıza neresi gelirse kamu sektöründe, özel sektörde, bankalarda, diğer yani e, S T K'lar, S T K'lardan kitlere varıncaya kadar bütün e, kamu ve özel sektörde çalışan ya da çalışmayan S T K'ların yani hayır namına milli ve manevi değerler çerçevesinde gayret eden, hizmet sunmaya çalışan S T K'larımızın mensuplarına, basın mensuplarımıza, kamu yararı peşinde koşan ve toplumu aydınlatmaya çalışan bu anlamda basın mensuplarımıza, kısacası bu topraklar için sıkıntısı olan, sancısı olan, hedefi olan, bu topraklara hizmet aşkıyla yanan bütün kardeşlerimi, bütün vatandaşlarımı, bütün dostlarımı saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hakkınızı helal edin, Allah'a ısmarladık.
Veda konuşmasının ardından tören mangasını selamlayan Ahmet Ümit ve eşi Şengül Ümit, kendisini uğurlamaya gelenlerle vedalaşarak hatıra fotoğrafı çektirdikten sonra ilimizden ayrıldı.